Sevgili izleyicilerimiz, Erk Televizyonu'na hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Doktor Nefi Demirci Efendi'nin merhum liderimiz İsa Yusuf Alptekin e, vefatının on beş yıllığı münasebetiyle yapılan anma törenindeki konuşmasıyla olacak.
Beni benden daha fazla methettiniz, teşekkür ederim. Layık olmaya çalışacağım efendim. Burada merhum Ahmet Kabaklı hocamın, dostumun da lafını ettiler. Ahmet Kabaklı Hoca kendi sütununda benim bir hayli yazılarımı yayınlamıştı. O dönemde işte yazı yazmaya başladığımız zaman Tercüman Gazetesi'nde yayınlamıştı. Ahmet Hoca'yı da rahmetle anarım. Muhterem dinleyicilerim, merhum İsa Yusuf Alptekin'i, ki ben abi derdim kendilerine, beyefendiyi ben bin dokuz yüz yetmiş bir yıllarında tanıma şerefine nail oldum. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Irak Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanlığı'na seçilmiştim. Derneğimizin o dönemdeki, bugün de devam ediyor, dar imkanları içerisinde çalışmalarımızı devam ederken gönül dostum, Türklük şuuruyla dolu, birçoğunuzun belki bilmediği merhum Saadettin Topuzoğlu ismindeki olan bir, gerçekten gönlü Türklükle dolu olan bir dostu tanıdım. Ve Cennet Mekan Saadettin Beyefendi'nin aracılığıyla, aracılığıyla, katkılarıyla Türk Göçmen ve Mülteciler Federasyonu, Türk Göçmen ve Mülteciler Federasyonu'na derneğimizde üye olduk. bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir. Sayın İsa Bey'i bu tarihten sonra yakından tanıma fırsatını buldum. Kendilerinden gerçekten büyük feyizler aldım. Öğütlerini dinledik. Bizzat dinledim. Adetin üzerine hep not tutardım, not tuttum. Öğütlerinden milli davamıza nasıl hizmet edeceğimizi, edeceğimi ondan öğrendim. Öğrenmeye çalıştım.
Federasyon, biraz önce sevgili dostumun anlattığı gibi federasyon bin dokuz yüz elli dört yılında şu derneklerin katkılarıyla kurulmuştur. Batı Trakya Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği, Selahattin Yıldız, gerçekten yıldız gibi bir Türk aşıkı olan bir arkadaş, gönlüm isterdi ki burada bizimle beraber olsun. Azerbaycan Kültür ve Yardımlaşma Derneği, Göçmenler Yardım Derneği, Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği, Başkanı Rüstem Kurtvelen. Kırımlı Türkler dahi belki Rüstem Kurtvelen'i tanımaz ama gerçekten Kurt, gerçekten Kurtvelen. Kuzey Kafkas Türk Kültür ve Yardımlaşma Derneği, Rumeli Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği, Türkistan'dan, Türkistan'dan Yardımlaşma Derneği adıyla bu derneklerin toplamıyla bu federasyon kurulmuştur. Ve daha sonra Bakanlar Kurulu'nun on altı bir bin dokuz yüz altmış tarih dört on iki bin altı yüz on yedi sayılı kararı ile federasyon genel menfaatlara yararlı dernekler arasına alınmıştır. Daha sonra federasyona Doğu Türkistan Göçmenler Derneği, İdil Ural Kültür ve Yardımlaşma Derneği ve Irak Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği yani bendeniz federasyona katıldı. Ondan sonra Rodos Türkleri katıldı ve bunlar toplam on bir dernek çalışmalarına her perşembe günü Ankara Han'da, kapıdan girdiğiniz zaman solda küçücük bir odada her perşembe günü saat beşte ta bin dokuz yüz seksen yıllarına kadar her perşembe günü orada toplanırdı. Yani ben aşağı yukarı yedi, sekiz belki dokuz sene her perşembe günü saat beşte oraya gider, İsa Yusuf abimizin huzurunda oturur ve konuları tartışırdık. bin dokuz yüz seksen yılına kadar bu devam ettirdi. O çatı altında Türk dünyasına hizmet eden, çile çekmiş gönül dostlarımı tanıdım. Birçok ortak dertlerimizin olduğunu öğrendim orada. Yıllarca aynı çatı altında Türk dünyasına hizmet etme imkanı buldum. Ve o şerefe nail oldum. Orada kimleri tanıdım? Naim Öktem Bey'i tanıdım. Şerafettin Yücederen'i tanıdım. Hadi Ergin'i tanıdım. Rüstem Kurtveren'i tanıdım. Saadettin Topuzoğlu'nu tanıdım. Selahattin Yıldız'ı tanıdım. Ve Uygur siyasetçisi ve Doğu Türkistan Cumhurbaşkanı'nın Genel Sekreteri İsa Yusuf Alptekin'i tanıdım. O şerefe nail oldum. Büyük bir Türk mücahidini çok yakından tanıma fırsatını buldum. Deneyimlerini dinleme fırsatını buldum. Tecrübelerinden, başından nelerin geçtiğini, Doğu Türkistan'dan Can Türkistan için Türkiye'ye gelmeden önce ve sonra nelerle karşılaştığını, çalışmaları hakkında fırsat buldukça mutluluk duydum. İzin isteyerek bilgi istediğimde hiç unutmadım o, o sol elini uzatır, sağ elinden işaret ede ede yavaş yavaş anlatırdı. Kendisine özgü bir duruşu vardı. Belki oğlu dahi bilmez o konuyu. O duruşunu hiç unutmadım. Ve çok geniş bir hoşgörü içerisinde yavaş yavaş tek tek konuları anlatırdı. Ben de not tutardım. Sami abim hala not tutar. Kendisinden dinledim. bin dokuz yüz bir yılında Kashkar kasabasında dünyaya geldiğini.
Yeni
Yenihisar'da. Çiftçi olan babası Yusuf Bey, Yenihisar kasabasına bağlı Saylık köyünden olduğunu, okuma yazması olmayan annesi Ayşe Hanım Yenihisar'a bağlı Yeni Özten köyünden olduğunu, notlarıma baktığım zaman bunlar, bunları buldum. Tahsiline ilk olarak dini derslerle başlar. Daha sonra tahsilini Çin okulunda tamamladıktan sonra çeşitli görevlerde bulunduğunu anlatır. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Batı Türkistan'a gider. Orada Özbek Türklerinin milli şairi Çolpan'la tanışır. Çolpan'ın söylediklerini bize sık sık tekrarlardı. Bu sık sık tekrarladığı konuları yazmışım. Şöyle derdi. İsa Bey, gerek biz, gerek sizin için yapılacak şey adam yetiştirmek. Her şeyden anlayacak adam yetiştirmek. Ne çektiksek adamsızlıktan çektik. Türkiye'ye, Almanya'ya çok miktarda talebe gönderip göndermek lazım adam yetiştirmek için. Bakın bugün bizim halimize, bakın bugün Türkmenlerin haline, ne yazık ki adam yetiştiremedik.
Bu lafı ben birçok yerde de anlattım. Bizim Türkmenlere de çok anlattım. Bu sözleri pek çok defa dinlemiştim kendisinden. Adam yetiştiren adam derdi. İsa Yusuf Bey bin dokuz yüz otuz üç yılında Pekin'de Doğu Türkistanlı Vatandaşlar Cemiyeti'ni kurduğunu anlatırdı. Ve Avazi isminde bir dergi çıkarırdı. on iki Kasım bin dokuz yüz otuz üçte Kashkar merkez olmak üzere Doğu Türkistan'da istiklal ilan edilir. Hoca Niyazi Cumhurbaşkanı seçilir. üç Ekim bin dokuz yüz otuz dört yılında Çin ordusu Mehmet Emin Buğra büyüğümüz ordusunu çıkan savaşta yener ve hükümet, yani kurulan cumhuriyet dağılmış olur. bin dokuz yüz otuz sekiz İsa Yusuf Alptekin Bey bu aralar Nankin şehrinden on sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz altı yılında Çin Millet Meclisi'ne milletvekili olarak, Doğu Türkistan'ın milletvekili olarak seçilir. bin dokuz yüz kırk yedi yılına kadar Doğu Türkistan'ı temsil eder bu mecliste. otuz sekiz yılında Çin-Japon anlaşmazlığı ortaya çıktığı zaman Çinlere taraftar toplamak üzere İsa Yusuf Alptekin görüşmelere çıkar. Mehmet Ali Cennah'la görüşür. Gandhi ile görüşür. Kral Abdülaziz bin Suud, demek Suudi Arabistan'a geldiğini söyler. Türkiye'nin Cidde konsolosu ile görüşür. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Kahire'ye gider. Oradan Ankara'ya gelir. Ankara'da Dışişleri Bakanı Şükrü Saracoğlu ile görüşür. Görüşmelerinde Çin zulmünün anlattığını yüzündeki acı bir tebessümle söylediği zaman kendilerine sormuştum. Cevabı şu oldu. Sıcak ilgiyi görmediklerini, çekingen davrandıklarını, Doğu Türkistan'ın isminin etmekten adeta çekindiklerini böyle üzüntü içerisinde o yüzü hala unutmadığım bir ifadeyle anlatmışlardı. Ama biraz önce Servet kardeşimin dediği gibi kesinlikle Türkiye Cumhuriyeti aleyhinde hiçbir laf ettiğini ben hiç duymadım. bin dokuz yüz kırk yılında iki yıl süren seyahatinden sonra İsa Bey Çin'e dönecek ve mücadelesine Çin'de devam ederken Afganistan'da bulunan Mehmet Emin Buğra bin dokuz yüz kırk üç yılında Çin'e döner ve beraber çalışmalarına yine devam eder.
Şey uzun efendim, çok fazla vaktinizi almamak için sadece kısa kısa geçmeye gayret ettim sevgili dinleyicilerim. Tarihi seyri takip edersek Çinlilerin artan baskısı ve zulmünün sonucu yirmi bir Eylül bin dokuz yüz kırk dört yılında dini lider Alihan Töre'nin öncülüğünde İli'de bir ayaklanma olur. yedi Kasım bin dokuz yüz kırk dörtte Şarkı Türkistan Cumhuriyeti kurulur. kırk altı yılında İsa Bey Üç Prensip Gençler Teşkilatı'nı Doğu Türkistan Şubesi'ni açar ve Altay Neşriyat Evi'ni başlatır, çalışmaya başlatır. O arada Erk gazetesini yayınlar. bin dokuz yüz kırk yedi yirmi dokuz Mayıs'ta Doğu Türkistan Eyalet Hükümeti'nin başkanlığını Doğu Türkistanlı Türklere Çinler verir. Mesut Sabri Bey Cumhurbaşkanı olur veya Hükümet Başkanı olur. İsa Yusuf Bey Genel Sekreter görevini üstlenir. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Kızıl Çin, Komünist Çin, Çin'e hakim olur ve bin dokuz yüz kırk dört yılından sonra İsa Bey ve binlerce Türkistanlı göç etmek zorunda kalır. Bir kısmı Suudi Arabistan'da yerleşir, bir kısmı da Türkiye'ye gelir. Artık o günden sonra çileli ve uzun süren gurbet hayatı başlar. Gurbet hayatı çok zor bir hayattır. Yaşayanlar bilir. bin dokuz yüz elli dört yılında İsa Yusuf Alptekin Türkiye'ye ailesiyle beraber gelir. elli yedi yılında Türkiye Cumhuriyeti onu vatandaşlığa kabul eder. Türkiye'de mücadelesine, çalışmalarına devam edecektir artık. altmış yılında Mehmet Emin Buğra başkanlığında Doğu Türkistan Göçmenler Derneği kurulur. altmış yılında kurulur. altmış beş yılında Mehmet Buğra vefat eder ve İsa Bey onun yerine başkan olur. yetmiş sekiz yılında bir trafik kazası geçirir ve uzun süre evde yatar. Evinde ziyaretine gitmiştim. Yine o parlayan azimkar davranışlarıyla, milli konulara değinmeden edemeyen tavırlarıyla Kerkük'te olan bitenleri sormuş. Üzüntülerini belirtmişti. Adam yetiştirir adam demişti. bin dokuz yüz seksen ihtilalinden sonra ne yazık ki bizim kurduğumuz bir federasyon dağıldı. Kapandı. seksen yılı benim için çok büyük acılarla dolu bir, bir, bir yıldır. Türkmen liderleri de o senede asılmıştı. Ama biz Türkmenler yine Türkiye Devleti'ne sadakatinden vazgeçmemiş. Yine Türkiye Devleti yaşasın, Türkiye Cumhuriyeti olmasa Türk dünyasının yaşamadığını ifade etmiştik.
on yedi Aralık bin dokuz yüz doksan beş İsa abim doksan dört yaşında hatıralarını, öğütlerini her şeyden anlayacak adam yetiştirin öğütünü hiç unutmadan Fatih Camii'nde namazını kılmıştı. Allah gani gani rahmet eylesin, ruhu da şad olsun. Bana da bu kısa bilgiyi vermek için fırsat tanıdığınız için, o günleri yaşattığınız için sizlere teşekkür ederim. Sağ olun.